Hastamızın bir sürü problemi vardı. Hem böbrek yetmezliği hem de ayaklarda ciddi gangren yaraları vardı. Yapılan işlemde diz altında anjiyo yaparak bu şekilde de hem böbreğe ekstra yük getirmeden böbreği de korumuş olduk. Diz altında damarlarımız tamamen tıkalıydı. Bir ay önce bize damar tıkanıklığı şikayetleriyle başvuran hastanın dış merkezde diz altı amputasyon önerilmişti. Ancak hasta bunu istemediğinden dolayı biz anjiyo balon yöntemiyle bu damarları açarak acaba ayağı kurtarabilir miyiz ümidiyle işlemimizi yapmıştık. O dönemde sol ayakta 3 damar tıkalıydı. 2 damar açılmıştı. Arada bir ay geçtikten sonra sağ ayaktaki tıkalı olan damarlara müdahalemizi planlayarak işleme aldık. Parmaklara doğru giden damarı balon yöntemiyle açarak hem de o ciddi darlık olan damara da yine balon yaparak her ikisinde de güzel bir akım sağlandı.
Bir dostumuzun tavsiyesi üzerine 100. Yıl Hastanesi'ne müracaat ettik. Buraya geldiğimiz andan şu ana kadar ki geçen zaman tek kelimeyle bir mucize. Hocalarımızın gösterdiği ihtimam son derece güzel. Anjiyo da yapıldıktan sonra bilhassa parmaklarıma kan gittiğini hissedebiliyorum. Allah hepsinden razı olsun. Teşekkür ediyorum.